Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Avrupa, Finlandiya, İsviçre, İskandinavlar hop oturup hop kalkıyor. Ne oluyor? Finlandiya savaşa hazırlanıyor. Finli vatandaşlar olası bir şekilde Moskov'un işgaline hazırlanıyor. Ruslar Finlandiya'ya da gelebilir. Nötücük, nötücük diyorlar ve bu noktada ellerine silah alan eğitimlere koşuyor. Kadın, erkek, çoluk, çocuk savaşa hazırlanıyorlar. Şimdi sevgili dostlar, Finlandiya dünyanın en huzurlu ülkelerinden başında geliyordu. Hani böyle reklamlara çıkıyor, orada burada görüyoruz ya. Bisiklette işe giden bakanlar, başbakanlar, onlar bunlar, para bol, şak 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 şak. Adamlar dünyayı huzur ve saadet içinde yaşıyorlardı. Ama Müslüman dünyası öyle mi? Hayır. Müslüman dünyasında geçmişten bugüne devamlı surette süren bir yıkım, savaş. Tabi bu Osmanlı döneminden sonraki yaşanan olaylar. Türklerin yönettiği zamanlarda Orta Doğu'da, Türkler ne zaman Orta Doğu'da hakimse o zaman huzur ve barış vardı. Türkler ne zaman Orta Doğu'da zayıfladı o zaman kan ve gözyaşı Orta Doğu'da aldı başını gitti. Müslüman diyarında hala ama hala savaşlar bitmiyor. Çünkü bitirtmiyorlar. Johnny'si, Moskov'u, Avrupa'sı, İngilizleri, Çin'i, osu, busu bitirmek istemiyorlar. Bizler, Müslüman Türkler, Müslüman Kürtler, Müslüman Araplar, saymadığım tüm Müslüman milletler ve dahi Müslüman olmayan Türkiye'yi seven milletler bir ve beraber olduğumuz zaman, daha çok güçlendiğimiz zaman, o zaman Türkiye'nin önderliğinde bu kan ve gözyaşı bitecektir inşallah. Şimdi Finlandiya bu hazırlığını yapıyor çünkü korku büyük. Ruslar, Moskov her an buraya da gelebilir diyor Finlandiya. Diğer taraftan geçiyorum İsviçre'ye. İsviçre'de aynı Finlandiya gibi o da kendisini olası bir şekilde Rus işgaline hazırlıyor ve İsviçre İsrail'den iki adet Hermes İHA aldı. Arkada fotoğraflarını görüyorsunuz. Çok mutlular. Gökyüzümüzde artık sağda solda ne var ne yok her şeyi izleyeceğiz, gözetleyeceğiz diyor. O kadar. Ulan izlesen ne yazar, izlemesen ne yazar? Moskov kafaya koyduysa oraya da gelir. Şimdi İsviçre, Finlandiya NATO'ya girmek istiyor. Türkiye hayır. Sizler çok zırt pırt hareketler yaptınız. Sizler Türkiye'nin karşısında devamlı surette hareketler yaptınız. Türkiye'nin karşısında ne kadar bölücü örgüt varsa, ne kadar zırtırık pırtırık örgütler varsa onları desteklediniz. NATO'ya giremezsiniz diyoruz. Ha, bizim koyduğumuz şartlarda bizim kıstaslarımızı kabul ederseniz, bize diyetini öderseniz belki o zaman bakarız diyoruz. Şimdi İsviçre ve Finlandiya NATO olmazsa, Türkiye buna izin vermezse bari kendi göbeğimizi kendimiz kesek. Artık ne kesecekse çok da bir şey kesecekleri yok. Korku büyük. Artık oralarda da Avrupa'da da Müslüman diyarında yaşanan olaylar yaşanmaya başlayacaktır. Bunun korkusuyla beraber tüm Avrupa ülkeleri kendi hazırlıklarını yapıyorlar. Çünkü hiçbiri Amerika'ya güvenmiyor. İngilizler zaten hali hazırda Avrupa Birliği'nden çıkmıştı. Ne haliniz varsa görün.
Ben Brexit'i yapıyorum. Ben kendim İngiltere ve benim kurduğum devletçiklerle beraber Kanada, Avustralya, Yeni Zelanda, Fil dişi falan filan işte bunlarla beraber kendimi kapatıyorum, korumaya alıyorum. Sizler ne ederseniz edin demişti İngilizler. Dünya daha da karmaşıksal bir hale gidiyor. Dünya daha da kaossal bir hale gidecek. Allah dünyadaki masumları ve mazlumları korusun. Avrupa'da yaşayan milyonlarca Türk vatandaşı var, Müslümanlar var. Allah bunlara belayı, musibeti uzak eylesin. Ama diğerleri yiyin birbirinizi. Yiyin ki bizim önümüz daha çok açılsın. Türk Birliği, Türkistan Birliği. Avrupa demişken Avrupa'nın para bankası Almanya, para kasası Almanya. Almanya Türkiye'ye karşı kini, öfkesi devam ediyor. Alman hükümetlerinin bu öfkesi devam ediyor. Almanya'nın içinde milyonlarca kardeşimiz var. Selam olsun onlara. Alman hükümeti büyükelçimizi Alman Dışişleri Bakanlığı'na çağıraraktan aklınca uyarılar yapıyor. Osman Kavala'ya şöyle yaptınız, böyle yaptınız, ne yapıyorsunuz falan filan tırıt vırıt hikayeler okuyor. Bugün onun karşılığı Almanya'ya verildi. Türk Dışişleri Bakanlığı'na Alman Büyükelçisi çağrıldı. Haddini bil Almanya. Siz kimsiniz Almanya denildi. Kısasa kısas. Yapılması gereken de budur. Hadlerini anında vermek, anında hadlerini bildirmek ve dahi bildiriyoruz da. Onlar ürüp ürüp dursunlar, o zaman devam. Geçiyorum Kıbrıs. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde dört ay içinde üç hükümet kuruldu. Bu üçüncü hükümet de bozuldu. Sırada dördüncü hükümet var. Oh. Parlamenter sistem. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde beş gün önce kurulan üçlü koalisyon hükümeti bugün itibariyle dağıldı, bozuldu. Yeni hükümetin kurulma çalışmaları başlıyor. Dördüncü hükümet kurma çalışmaları yolda. Hani sevgili dostlar, esasen Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde her türlü koalisyon, her türlü adım, her türlü hükümet modeli denendi. İki partili koalisyon, üç partili koalisyon, dört partili koalisyon, tüm bu varyasyonlar denendi. Hani solcular sağcılarla, sağcılar solcularla, ortada gezenler hepsiyle beraber tüm varyasyonlar denendi ama maalesef hepsinin ömrü maksimum bir buçuk sene, iki sene sürdü. Şimdi ise dört ay içinde dördüncü hükümet geliyor. Kıbrıs'ta, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde en güçlü iktidarlar tek başına iktidara gelen hükümetler zamanında oldu. Tek başına gelindiği zaman sıkıntı yok. Hükümet ömrünü tamamlıyor ama tek başına gelmezse hükümet bum! Aylar içinde hükümet gidiyor, yenisi geliyor, o gidiyor, bu geliyor. dört ayda dört hükümet, Kıbrıs parlamenter sistem. Mısır, Sisi. Sisi firavunlarına mı kavuştu? Sisi kedileriyle beraber gitti mi, uçtu mu, ışıklarına mı kavuştu? Akşamdan sabaha Mısır'da olağanüstü durumlar yaşanmakta. Sisi'nin ışıklarına kavuştuğu iddia ediliyor. Peki bu iddia nereden geldi? Aynen şu sevgili dostlar. Sisi akıllı saat kullanıyor ya da telefonunda, cep telefonunda e-nabız uygulaması yüklü ve bu e-nabız uygulamasından Sisi'den gelen sinyaller hackleniyor. Hani Sisi'nin ya sağ kolundaki saat, o akıllı saatler ya da cep telefonundaki e-nabız uygulaması hackleniyor ve Sisi'nin bir anda nabzının atmadığı iddia ediliyor ve bu dünyaya yayılıyor. Bir anda bu haber yayılınca olan olaylar. Mısır hükümeti derhal e-nabız uygulamasını Mısır'da yasaklıyor ve tüm uygulamayı kapatıyor. Daha Sisi'nin haberi gelmedi. Şimdi e-nabız açıklamayı yaptı. E-nabız uygulaması. Mısır hükümeti diyor ki e-nabız hacklendi. Ben de onun için bunun hacklendiğinden dolayı Mısır'da uygulamayı durdurdum. Fakat e-nabız programının yöneticileri diyor ki hayır, e-nabız hacklenmedi, meklenmedi. Tamamen doğal, normal çalışıyor. Ee, hani şimdi Sisi'nin nabzı durdu mu, durmadı mı? Olaylar başka olaylar mı, başka şeyler mi? Gerçeğin iç yüzü yakında ortaya çıkacaktır. Dur Sisi dur, nereye gidiyorsun? Sen daha bizle masaya gelecektin, daha masaya oturacaktın. Masaya oturmadan hemen o bir tarafa gitme. Seninle hesaplar verilecek, hesaplar alınacak ama hesapların en adili o bir tarafta alınacaktır. E-nabız hacklendi mi, hacklenmedi mi? Sisi puf oldu mu, olmadı mı? Orta Doğu'da sıradan bir gün. Bilal Feyza sizin için bu haberleri bulup buluşturup anlatmaya ve aktarmaya devam edecek. O zaman devam. Orta Doğu'da sıradan bir gün dedim. Şimdi de makaronun diyarı Fransa'da sıradan bir gün. Ne oluyor? Fransız eylemciler, Fransız köylüsü, çiftçisi, hayvan üreticisi, osu busu eylem yapıyorlar. Tabi bu eylem Macron'un zamanından beri, Macron beş yıl önce geldi, devam ediyor. Daha da bitmedi, devam edeceği benziyor. Macron çünkü tekrardan başkan seçildi ve Fransa'da eylemler kaldığı yerden son sürat devam ediyor ve kendisini geliştirerek devam ediyor. Şimdi Fransa'da eylemciler valilik önüne bir kamyon tezeyi boşaltıyor. Aha da arkada fotoğrafları görüyorsunuz. <laughs> Fransa'yı poh götürüyor. Hani tarihte olduğu gibi yine Fransa yine pohlar içinde. Parfümleri bol sıksınlar. Zaten Fransa'nın o tarihini biliyorsunuz. Hani tuvaletsiz saraylarını biliyorsunuz. Hani yolları nasıl böyle insan tezeklerine, <laughs> pohlara basmamak için topukları keşfettiklerine, yıkanmamaktan dolayı o ağır kokuları, pis kokularını bastırmak için parfümü keşfetmeklerini Fransa bunu hep buluyor biliyorsunuz. Modern Fransa modern şekilde tezeklerle boğuşuyor. Boğulun. Kendi tezenizde boğulun. Venezuela, Maduro. Maduro yakında Türkiye'yi ziyaret edeceğini ve Türk halkıyla kucaklaşacağını duyurdu. Maduro yaptığı açıklamada Türkiye bize en kötü günümüzde, Türk halkı, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan en kötü günümüzde bize destek çıktı, bize sahip çıktı. Şimdi sıra bizde. Biz de Türk halkına, Türkiye'ye desteklerimizi ve saygımızı, sevgimizi iletmek için resmi ziyarette bulunacağım dedi Maduro. Biliyorsunuz Venezuela'nın altınları Türkiye'de, Çorum'da işleniyor. Çorumlu kardeşlere selam olsun. Ve Venezuela'da dünyanın en önemli, en kritik petrolleri bulunmakta. Türkiye bu noktada Venezuela işbirliğini arttıraraktan farklı yönde bizim benzin, mazot ihtiyacımızı giderebiliriz. Bunun için hükümetler çalışıyordur.
Bu adımlar atılıyordur. Şimdi Venezuela'da ekonomik anlamda bir rahatlama gözüküyor. Bu rahatlamadan istifade Maduro diyor ki Türkiye Venezuela'ya yatırımlarını daha da çok arttırmalı. Bu işbirliğini daha da geliştirmeliyiz. Maduro yakında Türkiye'de yeni işbirlikleri, yeni antlaşmalar, yeni imzalar yolda. Venezuela uç beyimiz Maduro Türkiye'ye geliyor. Haydi bakalım. Geçiyorum İngiltere'ye. Uzun bacaklı İngilizler yine bir sinsilik peşinde. İngiltere, Türkiye Suud yakınlaşmasından hiç memnun değil. İngiliz basını, İngiliz kamuoyu bunu baltalamak için elinden gelen çabayı sarf ediyor. İngiliz The Guardian gazetesi yaptığı haberde Suudi Arabistanlı bir yetkiliye dayandırarak, bakın Suudi Arabistanlı bir yetkiliye dayandırıyor. Haber aynen şu şekilde. Suudi Arabistan Türkiye'ye muhtaç değil, Türkiye Suudi Arabistan'a daha muhtaç tarzında bir İngiliz haberi. İngiliz gazetesi Guardian'ın haberi ve diğerleri de benzer şekilde haberler yapıyorlar. Evet, İngilizleri rahatsız ettik. Çünkü Suud'da, B A E'de, Katar'da, Kuveyt'te, tüm bu bölgelerde çıkan zenginlikleri Avrupa sömürüyor. Özellikle İngilizler sömürüyor. Şimdi bizler onların anladığı dilden konuşacağız. Onların oyunlarıyla onları yere sereceğiz inşallah. Suudi Arabistan, Türkiye, Birleşik Arap Emirlikleri, Türkiye, Bahreyn, Türkiye uzunca bir zamandır arada yaşanan büyük büyük gerilimler sizlere burada yıllardır, aylardır anlatıyorum biliyorsunuz sevgili dostlar. Türk milletinin âli çıkarları noktasında Türk devlet aklı gerekli gördüğü hamleleri, adımları atıyor. Bu adımları atacağız, atmaya devam edeceğiz. Bu normalleşme Mısır'da da yaşanacaktır yakın zamanda. İsrail'le hali hazırda yaşandı ve süreç devam ediyor. İngilizler de totoşlarında şortlarıyla beraber Arap çöllerinde o gezmeler yüz yıl sonra bitireceğiz. yüz yıldır o çöllerde geziyorlar. Müslümanları birbirlerine kırdırıyorlar. Oradaki petrolü, gazı, zenginlikleri alsınlar. Bizler de birbirimizi yiyelim diye. Türkiye hepsine ama hepsine ayarı veriyor. Vermeye devam edecektir. Bölgede biz Türkiye ne derse o olacak. O saydığımız Arap Yarımadası'ndaki tüm ülkeler ve diğer diğer ülkeler bizim yanımızda. Bizimle beraber ileriye gitmek için isteseler de istemeseler de gelecekler ve dahi gelmeye devam ediyorlar. İngiliz'in oyununu Türkler bozar, bozuyoruz da. Arkada Suudi Arabistan, Kuveyt, Türkiye, Sayın Erdoğan. Çok önemli bir kareler var sevgili dostlar. Kuveyt Meclis Başkanı'nın Erdoğan sevinci. Oo. Kuveyt Meclis Başkanı'nın Erdoğan sevinci sevgili dostlar. Böyle büyük bir muhabbetle karşıladı ve dualarıyla adeta bizlere gönülden amin dedirtti Kuveyt Meclis Başkanı. Peki ne dedi Kuveyt Meclis Başkanı? Mekke'de Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la görüştüm. Allah Müslümanların saflarını birleştirsin dedi. Biz de buna amin, amin deriz. Sevgili dostlar, Arap Yarımadası'nda büyük bir değişim ve dönüşüm yaşamakta. Bu değişim ve dönüşümü Türkiye başlattı. Türkiye, Arap Yarımadası'ndaki ülkeleri, oradaki aşiretleri, kabileleri, onları hepsini bir araya getiriyoruz. Katar, İlk olarak Katar'a gittik. Türk ordusu Katar'da Katar'ın işgal edilmesini Katar'ın yok edilmesini durdurduk. Katar bizim kara gün dostumuz. Biz de Katar'a kara gününde yardım ettik, sahip çıktık. Şimdi ise diğer diğer ülkeler anladılar ki Türkiye izin vermezse, Türkler önümüzü açmazsa hiçbir yol alamayız. Hele ki bu değişen dünya dengeleri düzeninde küreselcilerin yeni bir dünyayı şekillendirmeye koyduğu bu hengamede yanımız Türkiye'nin yanıdır diyorlar. Kuveyt'te, B A E'de, Suud'da, Bahreyn'de, Yemen'de, Mısır'da hepsi ama hepsi tek tek geliyorlar. Dünya daha da kaotik bir hale doğru gidecektir. Saflarımızı birleştirmeliyiz. Bir ve beraber olaraktan bu zor günleri, zor yılları aşmalıyız. Türkiye bu noktada çalışıyor, çalışmaya devam ediyor. Can kardeş Azerbaycan bizimle beraber. Diğer Türk devletleri de Türkiye ile beraber olmak için, Azerbaycan'la beraber olmak için Türk Devletleri Teşkilatı'ndaki yerlerini koruyorlar. Yerlerini daha da arttırmak istiyorlar. E bunun yanı sıra Türk İslam Birliği çerçevesinde Arap Yarımadası'nda, Afrika'daki dostlar, Balkanlardaki dostlar, dünyanın dört bir tarafındaki dostlar, Müslümanlar Türkiye ile beraber ilerlemek istiyor. Ve hatta Müslüman olmasalar dahi bizimle beraber yol almak isteyenler Türkiye'nin yanında. O zaman devam. Azerbaycan demişken Azerbaycan yaptığı açıklamada Ukrayna, Moldova ve Gürcistan'ın toprak bütünlüğünü tanıyorum dedi. Oo, bir dakika. Şimdi bu açıklama çok çok sert bir açıklama. Nasıl sert? Rusya'ya karşı net duruşun bir göstergesi. Bunu söylemek büyük cesaret ister. Çünkü Azerbaycan Rus etkisinden kurtulmaya çalışıyor. Türkiye ile beraber bir yola girdi. Bu yolda daha da ilerlemek istiyor. Ama Moskov'un ajanları Azerbaycan'ın içini karıştırmak isteyebilir ve hatta ki Rusya Azerbaycan'ı işgal girişiminde bulunabilir. Bunlar yaşanabilir. Azerbaycan bu açıklamayı yapıyorsa nereye? Kime güveniyor? Önce Allah'a, sonra Türkiye'ye. Türkiye benimle beraber diyor Azerbaycan. Evet, bizler dost kardeş, bizler can kardeş Azerbaycan'la beraberiz. Azerbaycan Türkiye'dir, Türkiye Azerbaycan'dır. Bunda şüphe yok. Azerbaycan Rusya'ya aynen şunu diyor. Türkiye ne derse o, artık seni takmıyorum ey Moskov diyor. Ağzına sağlık. Arkadaki fotoya dikkat sevgili dostlar. Fotoda tek ordu konsepti mucibince eğitimleri tamamlanan mavi berelileri görüyorsunuz. Azerbaycan kahraman Türk ordusu, Türkiye Türk ordusu gibi aynı şekilde giyindiriliyor, kuşandırılıyor, eğitimleri tamamlanıyor ve Azerbaycan'da görev yapmaya gidiyor. Şimdi Azerbaycan Ermenistan arasındaki barış görüşmelerin hengamesinde değişen ve dönüşen dengeler var. Ermenistan Azerbaycan'la barışmak istiyor. Ermenistan hükümeti, Paşinyan hükümeti, fakat Ermenistan içindeki muhalefet, Rusçu kafa barışmak istemiyor ve Ermeni diasporası, Avrupa'daki, Amerika'daki diaspora Ermeni halkına, Ermenistan'a şu baskıyı uyguluyor. Azerbaycan'la normalleşme, barış antlaşmasına imza atma, Karabağ'ı Azerbaycan olduğunu kabul etme diyor diaspora.
Bir fotoğraf, bu fotoğrafa da dikkat edin sevgili dostlar. Azerbaycan Başkanı İlham Aliyev askeri kamuflaj eşliğinde askerleri denetliyor. Üzerinden kamuflajını çıkarmadı. Bu ne demek biliyor musunuz? Ermenistan Azerbaycan'ın dediğini yaptı, yaptı. Zengezur bölgesini, Zengezur koridorunu verdi, verdi. Yoksa daştak uçurtmaca, it kovalamaca kaldığı yerden devam edecektir. Bayramdan sonra tik tak tik tak Türkiye, Azerbaycan bir ve beraber yol almaya devam edecektir. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızılelma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.